Markete giderken şunu gördüm. Günlük turlar diye gösteriyor. Daily Tours. Hemen sordum. A, fiyatı da şey, telefon numarası da var burada. Biz buradayız zaten dedi. Bizi bulabilirler. Günde üç kere, biri on birde başlıyor. Diğer saati birisi ikide falandı. Bu şekilde kartı getiririm dedi. Yarım saat kadar sonra ama ben şey dedim, gidiyorum markete gidiyorum. Telefon numarası yazıyor. Konuştum. E, haftanın üç günü kuzeye, üç günü de güneye gidiyorlar. Pazartesi, çarşamba, cuma. Ee, Aziz Saint Isidoros'a gidiyorlar ve Lagada tarafına gidiyorlar. Haftanın üç günü de e, güneyde bir taraf söyledi, ismini unuttum. Yetişkinler yirmi euro, çocuklar on beş euro dedi. Ee, oraya götürüp bırakıyorlar. Sonraki geldiklerinde binip geri dönebilirsiniz biletinizi tutarak, elinizde tutarak. Bunu paylaşmış olayım. Bu şekilde bir öneri olabilir. Ben deneyimlemedim ama böyle bir şey isterseniz, atıyorum araba kiralamadınız vesaire, böyle gidebilirsiniz ama tabii tercih sizin. Taksi vesaire opsiyonunu da araştırın dedim. Where were you going on the south?
Uh, south in Vokaria.
Vokaria. Okay, taxi.
Vokaria is very beautiful place. Have uh, three restaurants with a snack bar and uh, have the beach for the swimming and have anything.
Πολύ ωραίο.
Very nice place. Uh, and have the port, big port, and uh, you can see is a very place, very beautiful.
Okay. Okay. Okay, εντάξει. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ.
That uh, that boat you can uh, take uh, nine person, nine person per time.
Yeah. Ah, until nine person people. Okay. Taxi. Okay. Yani ki, e, her seferinde dokuz kişi taşıyabilirmiş tabii tekne, görüyorsunuz. Küçük zaten. Bu şekilde yani tekneyle gitmek isterseniz bu bir opsiyon olabilir. Kişi başı yirmi euro. Sizi oraya taşıyıp getiriyorlar. Bu şekilde. Düşünürseniz. <laughs> Ben şeyi de duymuştum. Ευχαριστώ ya. Γεια σας. Yakın adalara götüren turlarda görmüştüm. Bu sene karşılaşmadım ama hani yerleri vardır illaki. Ee, iki üç tane yakın adaya götürüyorlar. Hani yüzme turu gibi bir şey o. Getiriyorsunuz. O bana çok mantıklı gelmişti. Hiç deneyimlemedim <laughs> hala. Ama yani o da olabilir. Yani böyle bir şey yapmak istiyorsanız bu da olur. Hani e, Saint Isidoros çok güzel bir şapel kuzeyde. Genelde araba kiralayarak gidiyor insanlar ya da turlarla yine gidiyorlar. Yani ama turlar orada işte bir iki kilise var. Kuzeyde çok görecek bir şey yok zaten. Doğası harika. Çok güzel. Balığı orada yersiniz. Ama ee, Pasasvar restoran çok popüler ve çok güzel. Mesela. Ama şey yani denizde orada çok gidecek bir yer yok. Günün kalanında denizde yüzersiniz. Öyle bir şey. Bunlar da turistler bakın hep <laughs> A T V'lere binenler, araba kiralamak istemeyenler A T V kiralıyor ama güneş de çok yakar, onu da söyleyeyim. Bu opsiyonları tabii değerlendirmek lazım. <laughs>